Biyoloji öğretmeni Meryem bir canlı türünde K ve L karakterlerinin kalıtımdan sorumlu genler ve bu genlerin birbirine üstünlük durumunu aşağıdaki gibi tahtaya yazmıştır. Meryem öğretmen öğrencilerine çeşitli sorular sorduğunda aşağıdaki cevapları almıştır. Meryem öğretmenin öğrencilerinin tamamı sorulara doğru cevap verdiğine göre aşağıda verilen öğrenci soru eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. Evet, öncelikle K ve L karakterlerin genotip ve fenotip çeşitlerinin tespitini yapalım. Evet, öncelikle genotip çeşidi e, çok alellik olduğu için N çarpı N artı bir bölü iki formülünden bulunur. Dolayısıyla alel sayısıdır N. üç tane alel vardır. üç çarpı dört bölü ikiden e, dolayısıyla altı çeşit fenotip. L'de ise e, dört çarpı beş bölü ikiden on çeşit fenotip, genotip vardır. Fenotipe bakarsak fenotip çeşidi K bir, K iki, K üç ve bir de eş baskınlık vardır. Dolayısıyla dört çeşit fenotip vardır. L'de ise L bir, L iki, L üç, L dört olmak üzere dört çeşit fenotip de burada vardır. Buna göre A şıkkında Esin'e sorulan soruda K karakteri bakımından bireyin sahip olabileceği genotip çeşit sayısı kaçtır sorusuna Esin altı cevabını vermiştir. Dolayısıyla doğru cevap vermiştir. B'de Ali L karakteri bakımından birey kaç farklı fenotipe sahiptir e, şeklinde sormuştur. Ali de dört cevabını vermiştir. Dolayısıyla e, doğrudur. Ömer K ve L karakteri bakımından bir bireyin sahip olabileceği fenotip çeşidi sayısı kaçtır şeklinde sormuştur. Evet, K karakteri dört, L karakteri de dört, çarpımı da on altı e, fenotip çeşidi olur. Dolayısıyla e, Ömer'in cevabına baktığımızda da on altı vermiştir. Dolayısıyla doğrudur. D'de Ezgi L iki fenotipli birey kaç farklı genotipe sahiptir? Evet, L iki genotipli birey L iki L iki, L iki L üç, L iki L dört şeklinde olur. Dolayısıyla üç farklı e, genotipe sahiptir. Ezgi'ye bakıyoruz. Evet, üç vermiştir cevabı. O da doğrudur. E'de Mehmet K bir L bir fenotipli birey kaç farklı genotipe sahiptir? Evet, baktığımız zaman burada altı ve burada da evet K bir ve K ikiyi değerlendirirsek K bir, K iki, K bir, K üç, evet K bir, K bir şeklinde üç, L bir için ise L bir, L bir, L bir, L iki, L bir, L üç ve L bir, L dört şeklinde toplamda dört tane genotip vardır. E, toplam genotip çeşidi sayısı ise dört çarpı üçten on iki çeşit e, genotip var, oluşur. Evet, buna göre değerlendirdiğim zaman Mehmet ise on cevabını vermiştir. Dolayısıyla Mehmet'e sorulan sorunun cevabını e, Mehmet yanlış vermiştir. Bizden istenen de öğrenci soru eşleşmeleri hangisi yanlıştır diye sorulduğu için cevabımız E şıkkı olur. Yeni doğan bir bebek çöp konteynerine bırakılmış olarak bulundu. Dün gece saat yirmi üç on beşte çöp konteynerine bırakılmış bir kız bebek bulundu. Bebeğin sağlık kontrolü yapılarak A B R H pozitif kan gruplu olduğu belirlendi. Yukarıdaki gazete haberine konu olan bebeğin ailesine ulaşmak için polisin yaptığı incelemede dört aile şüpheli görüldü. Bu aileleri oluşturan ebeveynlerin kan grubu testleri polis tarafından belirlenerek bir iki üç dört şeklinde tutanağa geçirildi. Buna göre polisin bebeğin ailesi olarak numaralandırılan ailelerden hangilerini kovuşturmasına gerek yoktur şeklinde sorumuz. Evet, bebek A B R H pozitiftir. Birinci aile Demir ailesi, A, A B R H pozitif, R H negatif. Evet, bunları çaprazladığımızda mesela anne A sıfır büyük R küçük R ve baba da A B küçük R küçük R şeklinde olduğunda e, A sıfır ile B'yi çaprazladığımızda A A, A B, A sıfır, B sıfır, R'leri çaprazladığımızda büyük R küçük R, küçük R küçük R. Dolayısıyla e, A B R H pozitif olabilir mi? Evet, A B R H pozitif olabilir olduğu buradan görülmektedir. Dolayısıyla Demir ailesi e, şüpheli konumdadır. Mert ailesi sıfır R H pozitif. Evet, onu da şuraya çaprazladığımızda sıfır sıfır büyük R küçük R şeklinde A B küçük R küçük R'dir. Buradan oluşabilecek A sıfır ve B sıfır oluşabilir. Buradan ise R H durumunda da büyük R küçük R ile küçük R küçük R. Dolayısıyla çocuk A B olduğu için buradan bunların çocukları A sıfır ya da B sıfır yani A ya da B olabilir. Dolayısıyla Mert ailesi kovuşturmasına gerek yoktur diyoruz. Üçüncüsü Çağlar ailesi B R H negatif, A B R H negatif. R H negatiflerden R H pozitif olmadığından dolayı Çağlar ailesinde soruşturulmasına gerek yoktur. Çelik ailesinde A R H pozitif, B R H pozitif, yani o da A sıfır büyük R küçük R ya da B sıfır büyük R küçük R şeklinde değerlendirirsek buradan A B A sıfır, evet B sıfır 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 olabilir. Büyük R büyük R büyük R küçük R büyük R küçük R küçük R küçük R, yani burası R H pozitif, burası da R H negatif olabilir. Dolayısıyla A B olabilir ve R H pozitif de olabilir. E, bu ailenin e, anne babasından oluşacak çocukların durumu. Dolayısıyla Çelik ailesi de bunda şüpheli olduğundan dolayı bunu da işaretliyoruz. Bizden istenen ise E, bebeğin polisin ailesi olarak numaralandırılan ailelerden hangilerinin kovuşturmasına gerek yoktur diye sorulmuştur. Mert ve Çağlar ailesini soruşturmasına gerek yoktur. Bundan dolayı cevabımız iki üç yani B şıkkı olur.